Sen artık bana hiç mızıka çalmıyorsun.
Seni artık sevmiyorum ya, ondandır.
Şakası bile kötü.
Ne? Şaka yaptığımı kim söyledi?
Halil!
<laughs>
Ne oluyor ya?
Hiç. Önemsiz bir konu.
Önemsiz mi?
Pardon Kadir'cim, bir şey söylüyordun sen.
Ha, boruları tamamen değiştirdim dedim. Eski borular inceymiş, su ondan cılız akıyormuş.
Halloldu yani.
Tabii.
Ellerine sağlık.
Ben malzeme almaya gidiyorum. Bir şey istiyorsunuz mu?
Menekşe?
Hayır.
İyi, hadi gelirim birazdan.
Hadi. Suratını asınca gerçekten çok çirkin oluyorsun. Gerçekten.
Uğraşma benimle. Uğraşma.
Ne olmuş? Ne olmuş uğraşırsam ha?
Hadi oradan git sen güzellere baksan madem çirkinim.
Ha? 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 Allah Allah. Öyle mi?
Hı hı.
Olur. Bak gidiyorum.
Bana bak sen çok şımardın.
<laughs>
İyi günler.
Buyurun.
Ben iş görüşmesi için gelmiştim.
Pardon?
Eleman arıyormuşsunuz diye duydum da.
Yo, yanlışlık var herhalde. Ben eleman aramıyorum.
Dur dur Menekşe, bir dakika. Belki beyefendi işimize yarar. Ne iş yaparsınız siz?
Şey ben hamur ustasıyım.
Ha.
Ne?
Hı hı.
Merhaba. Eleman arıyormuşsunuz.
<laughs> Allah Allah. Ben ilan falan vermedim ki. Burası küçük bir yer olacak. Biz ailecek... Halil biraz konuşabilir miyiz? Pardon bir dakika şimdi geliyorum. Gel. Neler oluyor Halil?
Hayatım ne ne oluyor?
Bu adamlar nereden çıktı?
Ha bu, bu adamlar. Ee, boş dükkanı görünce iş vardır diye gelmişler. Olabilir yani.
Aynı boyda, aynı cüssede. Tamamen tesadüf yani. Sen çağırdın değil mi?
Evet, ben çağırdım. Evet, özel güvenlik görevlisi ikisi de. Bak itiraz etme lütfen Menekşe. Hep senin yanında olurlar. Benim de içim rahat eder.
Bu adamlar müşterileri kaçırır Halil. Gören korkar vallahi.
<laughs> Hadi canım, sevimli ikisi de baksana. Bak. Biri burada mutfakta durur, diğeri de müşterilere garsonluk yapar. Tezgahın iki yanında da güvende olursun.
Ben böyle yaşamak istemiyorum.
Bak. Mustafa yakalanana kadar maalesef sabredeceksin Menekşe. Bak lütfen direnme.
Bari bir tane olsun.
A-
Mutfağıma kimseyi sokmam ben Halil.
Anlaştık, tamam. Sadece biri.
<laughs> Teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.